Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir'in yepyeni Instagram hesabında olan paylaşımlarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'e son zamanlarda yeni yıl hediyeleri geldi ve bu yeni yıl hediyelerinin Demet Özdemir giydi ve üzerinde paylaştı ve teşekkür etti. Ben de sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere ve Demet Özdemir'in yeni yılda yepyeni projesi olacak. Herkes beklemede arkadaşlar. Bakalım Demet Özdemir'in yeni yılda yeni bir dizisi olacak mı? Hala Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde yepyeni bir sahneler yaşandı. Biliyorsunuz Engin Öztürk'le, yani diziden Barış'la Barış muhteşem bir sahne gerçekleştirdi. Dans şovu yaptılar Demet Özdemir'le. Herkes çok beğendi. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.